Evde 5 dakika içerisinde sıfırda acayip lezzetli bir puding yapılabilir mi? Hani böyle çocukluğumuzda yediğimiz böyle kutularda pudingler vardı ve de muzlu sütler vardı. Onun böyle çok özel bir kokusu ve tadı vardır. İçine konan ama aromalardan, o katkı maddelerinden olmuştur dediğimiz o kadar lezzetli ve katkısız bir muzlu puding yapılabilir mi? Bugün bu iki sorunun aslında cevabını göreceksiniz. Yaparsanız da cevabını yemiş olacaksınız diye tahmin ediyorum. Puding için ne gerekiyor? Şeker, süt, tuz hepimizin evinde. Bir parça nişasta, buğday olabilir, mısır olabilir. Genelde tariflerde mısır nişastası ama ben mısır nişastası yerine buğday nişastası kullanmayı tercih ediyorum. Çok genetiğiyle oynandığı için mısırın. Ve bir parça da vanilin ya da gerçek vanilya varsa vanilya. Bütün pudingleri bu temelle yapabilirsiniz. Evet. Şimdi önce bir tutam tuz tavaya koyuyorum. Sonra 2 kaşık tepeleme, bir kaşık da böyle silme. Toplam 60 gram ediyor. 3 tatlı kaşığı da buğday nişastası. Bunu önce şöyle bir karıştırıyorum ve ocağın altını yakıyorum.
Buğdayla mısır nişastasının lezzet olarak farkı var mı?
Yok, mısır nişastasının kıvamı biraz daha iyi oluyor. İşte dediğim gibi genetikle oynanmasıyla alakalı. Tutuculuğu daha iyi oluyor. Ama ben dediğim gibi buğdayı tercih ediyorum. Böyle bir bardakta yaklaşık 230 mililitrede süt. Şimdi bunları karıştırıyorum. Neden bu arada tuz koydum? Tatlılığını o güzelce ortaya çıkarabilmesi için o bir tutam tuz işin rengini çok değiştiriyor. Şimdi burada bir çırpıcı mühim. Çatalla veya normal çırpıcıyla bunu topaklanmadan yapmak bir tık daha zor oluyor. Bunu 2 dakika falan bayağı normal ateşte güzelce çırpacağım. Bir de burada şöyle bir şey var. Şunu böyle duyar gibi oluyorum. Refika, hani şeker koymak istemiyoruz biz buna. Şeker koymak istemezseniz şekerini şimdiden koymayıp biraz bağlandıktan sonra altını kapatıp bal eklemek mümkün. Ama orada çocuklar bu hazırlar daha güzel demeye başlıyorlar. Öyle bir durum var. Ama gayet de o şekilde de yapılabilir. Hiçbir engel yok. Evet, şimdi bu bir taraftan şey yapıyor. Vanilini de sonunda ekliyorum. En başta da eklenebilir, çok şey değil ama ben böyle biraz pişmeye daha yakın konduğunda kokusunun daha fazla olduğuna inanıyorum. Şimdi bu yavaş yavaş yoğunlaşacak. Bir tane muzum var. Bu böyle taze Anamur muzu. Mis gibi yani, şimdi tam yeni kış başlangıcı tam şey olmaya başladı. Bu arada hemen bak yoğunlaştı muhallebi. Aslında kaç dakika oldu? 3 dakika bile olmadı. Yoğunlaşmaya başladı. Şöyle kıstım şimdi altını. Bu haldeyken Bir tatlı kaşığı, bir çorba değil yarısı, bir tatlı kaşığı tereyağını koyuyorum. Bu da ona böyle ekstradan güzel bir parlaklık verecek. Şöyle. Şunu diyebiliriz. Bundan daha kısık ateşte de pişebilir. Süresi uzuyor. Daha fazla ateşte de pişebilir. Bu sefer de nişastanın tadı. Nişasta tam istediğimiz gibi hızlı açılmadan katılaşır. Tadı kalabilir. O yüzden böyle pişme, yani bu kabardıktan sonra bir 30 saniye daha karıştırmak mühim. Artık neredeyse hazır. Altını kapatıyorum.
Bu kaç kişilik olacak?
Kişinin kim olduğuna bağlı çok değişiyor. Yani Tunç'sa 1 mi? 2 mi?
Bir. Bir gibi.
Ha?
Bir gibi.
Taha'ysa 3 bence. Erkan'ın oğlu. Şimdi şöyle bir hadise, şöyle bir şey oluyor. Şimdi muzluyu son dakika yapmak, yani yemeğe yakın, yani böyle soğutma değil, bu böyle muhallebinin sıcağıyla beraber birleştiği zaman müthiş lezzetli oluyor. Böyle iyice püre yaptık. Bunu doğrayıcıdan falan da geçirebilirdik. O zaman daha da pürüzsüz olur. Ama hafif taneler de kötü olmuyor. Bunu bunun içine koyup karıştırıyorum. Bu bir tık muz böyle olduğu zaman muhallebinin sulanmasına sebep oluyor. O yüzden böyle taze taze yapıp yemek lazım. Artık hazırım. Son bir dakika. Bunları da böyle kaplarım var. Hazırladım. Bir kenarcıklarını hafif şey olmasına rağmen şöyle şunu da bir alayım. Tamam. 4 tane böyle aslında minik bardakta muhallebimiz. Bunlar yavaş yavaş bu en sonu soğurken koyduğumuz için hızlı da soğudu. Az yaptık diye. Biraz üstü lüpür lüpür ama bunun da ayrı bir güzelliği olur. Birazdan yavaş yavaş kabuk yapmaya başlayacak. Bizim ekipte Erkan var. Oğlu her gün ona yemek yapacak. Baba ben puding yemeden ağlamayı durdurmayacağım. Puding yemeden ders çalışmayacağım falan gibi şeyler söylüyormuş. Dolayısıyla o da zavallım her gün istemeye istemeye oğluna hazır puding veriyormuş. Bunu böyle yapmadan hem maddi açıdan daha hesaplı olacak hem de katkısız bir şeyler yedirebileceğini aslında Erkan'a da göstermek istiyoruz. Erkan geliyor mu? Erkan burada mı?
Geleyim hocam.
Gel hocam bakalım.
Oo, pudingler hazır ha.
Bak bakalım ne olduğunu anlıyor musun Neli?
<laughs> Muz, muz değil mi?
<laughs> Neli bir tadına bakınca. Ha, muz iyi tahmin.
Muz. Ha.
Ta Neli yiyor.
Ta normalde tabii her çocuk gibi çikolatalıya bayılıyor.
Ha, muzlu değil mi?
Ama biz içine böyle meyve bir şeyler ben hep koymaya çalışıyorum.
En azından meyve yesin diye mi?
Aynen meyve yesin diye.
Ha çikolatalı yapıyorsun.
Yani o hazırlar var ya, biz hep o hazırları alıyoruz.
Hı.
Ben bunların evde de nasıl yapılacağını da bilmiyorum açıkçası.
Ne kadar alıyorsun hazırları?
4 lira falan galiba.
Tanesi.
Aha, ya bir toz, 1 litre sütle karıştırıyorsun.
Ondan bir 4-6 kase arası çıkıyor.
Peki o zaman gel kakaoluyu sen yap.
Ha öyle mi?
Evet, bir de hatta ben sana hazır toz yapayım o sırada. Benim işim de olsun.
Tamam.
Olur mu? Geç bakalım sen oraya.
Süper. Hiç anlamıyordum.
Ha? Ben sana ne yapacağını söyleyeceğim işte, o yüzden. 2,5 kaşık şeker. Çorba kaşığı. Aynen.
1, 2,
Bu kısım tamamen aynı oluyor.
buçuk,
3 kaşık da buğday nişastası.
2, Allah.
Çok koyduğun ama ne, tamam. Olsun.
Çok mu oldu?
Ocağa.
Tamam.
Olsun, tamamdır, sorun yok. Ocağa dökebilir artık çocuk, ne yapsın, ocağa dökecek yani.
Ne yap?
Bir tutam da tuz, hepsi senin elinden olsun.
Tamam.
Azıcık da vanilin koyacağız. Vanilya tadı. Şöyle bir parça döküyorum.
Tamam.
Bunu pardon ben dedim ama yine karıştım.
Tamam.
Tamam, şimdi onu karıştır hocam.
Tamam. Tuz da koyuyoruz ha.
O her zaman tatlıda bir parça tuz, bir parça şeyde hani. Şimdi buna şöyle bir dolu bardak süt koyacağım.
Süt.
Ha, bu arada altını açabilirdik. Ha, niye değiyorsam değmeyeyim, sen yap. Erkan'ın şurada pizza yaptığı bir video var. Beni de geçmiştin galiba, öyle hatırlıyorum değil mi?
Domino's Challenge değil mi?
Domino's Challenge'da bayağı Domino's değil Refika'yı challenge etmiş olduydum.
Aa, şey. Acemi şansı diyeyim.
Acemi şanslıysan eline yakışıyor. Zaten Erkan bu mutfağı çok beğendi bu arada.
Nikahımı alacağım.
<laughs> Nikahımı alacağım.
<laughs> Buraya kadar sadeli mi?
Buraya kadar sade. Bundan sonra ne istiyorsan onun olacak.
Sade. Hı.
Sen kakao dedin. Ne kadar olduğunu şu an bilmiyorum. Ekleyeceğiz böyle.
Kakaoda biraz daha fazla şeker katmak gerekmez mi?
Güzel bir... Sen bu işleri bayağı biliyorsun artık Tunç.
Niye acı olmasın diye mi?
Muz tatlı çünkü kendiliğinden.
Ha. Çok biliyor.
Şimdi orada şöyle yap hocam hızlı hızlı ki o topacıklar gitsin.
Ve topaklar oldu evet.
Onu bir tık engellemek için şöyle ben biraz hızlı davranmış olabilirim. Şöyle bir yo yo.
Biraz kısayım bunu.
Ha, tamam kız peki.
Erkan puding yaparken hep bu kadar ciddi misin?
Tabii.
Ve kaşlarını çatıyorsun.
Puding sorumluluk gerektirir.
Sen onu yaparken ben bir de sana şöyle bir şey yapacağım. Eve götürmen için.
Ha, aslında bunu böyle önceden hazırlayıp da dolaba da atabilirsin kavanoza mavanoza.
Hatta işte ben sana onu yapacağım.
Ha.
Hatta sen dedin ya 1 litre süt koyuyorum.
Hı.
Ben şimdi sana bu yaptığımız bir bardaklık daha azdı. Her sefer her gün taze taze yap diye. Ben sana bunun 2 katı kadarını yapıyorum şu an. 5 kaşık şeker, 3 kaşık, 3 çorba kaşığı bu sefer nişasta.
Ondan sonra ya, nişasta yok.
Nişastayı arttırmadık mı? Hı.
Demin tatlı kaşığıydı, bunu çorba kaşığı yaptım.
Ha, çorba.
Bir parça tuz. Vanilin biraz daha lazım olur. Bir parça da vanilin. Bak azıcık daha alayım hocam. Sağ ol.
Bayağı kıvamlandı şu an.
Oo. İstiyorsan bak mesela şimdi tadına, şekeri az veya fazla gelirse değiştirebilirsin. Sonra senin kazan dibinde ben yerim.
Yo, çok güzel.
Çok güzel.
Her şeyi tam.
Bu haliyle bir de son hocam şöyle bir tadı daha da güzelleşsin diye tereyağı.
Aa, tereyağı.
Bu da aslında tahanın şeyi oldu. Kakaosu tamam mı?
Tamam bence.
Bak karışım oldu.
Gayet güzel.
2,5 tatlı kaşığı kadar koyduk. Şimdi bunu da ekliyorum o zaman içine.
Kapatayım mı artık hocam?
Kapat kapat. Sen buna süt koyacaksın. En sonunda da tereyağı koyacaksın. Ve aynen muhallebi karışımın hazır.
Bitti gitti.
Şunu biraz daha karıştırıyorum ki o hazır aldığın gibi olsun. Bunun ayrıca tarifini aşağıya koyuyorum hani takip etmekte zorlanılırsa diye. Bu da tamam. Diğer puding vallahi çok da güzel oldu.
Bayağı kolaymış ya.
Aynen öyle. Ay çok da güzel yaptın ha. Artık bunu bardaklara koyayım. Şurada bak bardak getirdi Burak bize. Ha. Bir de bir diğer ipucu da Erkan.
Ben 3 tane çıkardım. <laughs>
Tamam güzel, al bunu da dök. Kase değil de böyle bardakta verirsen hem daha az yemiş olabilir. Eğer daha az yedirmek istersen aklında olsun.
Ha, evet olabilir. Çok mantıklı. Bunu bölüştüreyim mi?
O da bize kazan dibi mi?
Ha, kaşıklayalım mı? Yesi var ama.
Bahar sen de gelmek istiyorsun, gelebilirsin.
<laughs>
Anneannem yapardı hep.
Kazan dibi.
Ama bu en güzel yeridir değil mi?
Hı.
Onu aslında parmakla yapacaksın da şimdi ayıp olmasın.
Sıcakmış o.
Hayır bir de eskiden aslında bu spatulalar yoktu.
Hmm. Hmm, alamazlardı dibini değil mi?
Tabii alamazdın.
Bu kadar sıyıramıyorduk değil mi?
Ya bir dakika.
Sen...
Aman.
Hak ettim ama.
Hı hı. <laughs>
Bence bence dursun o artık orada.
Çirkinleştim.
Bir de hocam muzun tadına baksana.
Bakayım. Bu muzluyu annem şey yapardı.
Sen de bak.
Pirinç unuyla falan.
Hmm.
Öyle bir şey. Muhallebi, tam o muhallebi işte.
Erkan böyle yap.
Çok güzel.
Bayağı muz aromalı gibi değil mi?
Çok güzel.
Hmm, hmm.
Çok güzel, çok. Bayağı aroma artırıcı şey koymuş gibi değil mi? Bu kesin keskin keskin muz geliyor yani.
Aynen.
Çok güzel olmuş.
Bunu yedikten sonra öbürünü yemez bile.
Gençler şimdi bizden bu kadar. Buradan ne yapabiliyorlar? Kanala abone olabiliyorlar. Bu taraftan da başka lezzetli bir tarife hop diye geçebilirsiniz.